YouTube eğitim seti beş başlıklı videomuzdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ilk başta neleri doğru yapmamız gerekiyor bunun hakkında bilgi vermek istiyorum bu videomda. Şimdi YouTuber olmaya karar verdiniz. Öncelikle beklemeyin. En iyi zaman şimdiki zaman, hemen başlamanızı tavsiye ediyorum. Bir de YouTube kanalınızın içeriğini belirlerken doğru bir içerik seçmenizi öneriyorum size. Yani siz dediniz ki makyaj yapmak istiyorum ben kanalımda. Bu sizin bildiğiniz bir konuysa bildiğiniz bir konu üzerinde içerik üretmeniz sizin avantajınıza olur. Mesela siz yemek yapmayı bilmiyorsanız, yemekleriniz lezzetli değilse ya da birden fazla yemek tarifini bilmiyorsanız yemek tarifi kanalı açmayın. Ama diyelim ki sizin bilginiz işte vlog çekme ile ilgilidir, gezme ile ilgilidir, çok geziyorsunuzdur ve de kanalınıza sürekli haftada iki üç defa video atabileceğinize inanıyorsanız bu inandığınız e, içerikte bir içerik seçin. Mesela diyelim ki makyaj videoları. Mesela burada Ceren Yaldız diyor. Basalım buna.
Herkese merhaba. Benden uzun bir süredir istenen günlük makyajını çek, nasıl makyaj yapıyorsun denilen yorumlara artık dayanamadım.
Evet. Bu kişinin kanalında üç yüz doksan bin abonesi varmış. Bir bakalım bu makyaj kanalı nasıl ilerliyor.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Şimdi videolarına basalım. Evet, yani bu kişi üç gün önce, beş gün önce, bir hafta önce, iki hafta önce, iki hafta önce iki tane video atmış. Bu kişi makyaj konusunu bildiği için kanalına sürekli videoları yüklüyor. Siz de bu konuya dikkat etmenizi öneriyorum. YouTuber olmaya karar verdiniz. Yani şunu iyi bilin. Siz eğer YouTuber'sanız, buradan düzenli bir gelir elde etmek istiyorsanız haftada minimum iki ya da üç tane video yükleyeceğinizi bilin. Yani diyelim ki bu ay bir tane video yüklediniz. altı ay sonra iki tane video yüklediniz. Ve de buradan gelir elde etmeyi beklemeyin. Çünkü siz YouTube'u unutursanız YouTube'da sizi unutur. Ya da diyelim ki kanalınız çok iyi bir kanal oldu. elli bin aboneye ulaştınız. İzlenmeleriniz de milyon milyon izleniyor. Diyelim ki bir ay ara verdiniz. Bir ay hiç video atmadınız. YouTube izlenimleriniz ve gelirleriniz birden düşecektir. Yani burası bir iş yeri gibi düşünün. Yani iş yerinizi, dükkanınızı açtığınız zaman nasıl gelir elde ediyorsanız buraya da en azından haftada iki tane, üç tane video atmanızı öneriyorum. Ha diyelim ki siz, ben çok makyaj e, yapmayı biliyorum, çok video yüklerim, bir günde ben on tane yüklemek istiyorum derseniz bu da kanalınızın daha da büyümesine neden olur. Bu daha iyi olur yani.
İsterseniz her gün birer tane video yükleyin. Bir günde beş tane video yükleyin. Bu sizin seçiminiz olur. Başkasının videosunu alıp yüklemeyin kendi kanalınızda. YouTube'a başkasının videosunu yüklemeyin. Yani ben görüyorum insanlar başkasının videosunu çekiyor, yüklüyor. Yani bu hiç iyi bir şey değil. İlerleyen zamanlarda telif hakkı olur. Kanalınızın kapatılmasına kadar gider. Şikayet doğrultusunda. Yani başkasının videosunu kesinlikle alıp e, yüklemeyin, birleştirmeyin, videolarınıza dahil etmeyin. Bunu önermiyorum. Bu hataya düşmeyin. Videolarınızda müzik olmasın. Mesela diyelim sen başladın. Yeni YouTuber olmak istiyorsun. Bu telif hakkından da bilgin yok. Videonda müzik olursa bu videonun gelirlerinin telif hak sahibine gideceğini bilmiyorsundur. O yüzden yeni videolar oluştururken e, müzikli ortamlarda ya da videoyu çekerken müziğin olmamasına özen göster. Şimdi mesela diyelim ki bir içerik seçtin. YouTuber olmaya karar verdin. Dedin ki ben çocuğum var, evde çocuklarla ilgili video çekiyorum dedin. Hemen YouTube'a giriyorsun. Çocuk videolarıyla ilgili ya da sen yemek kanalı yapmak istiyorsun ya da otomobillerle ilgili otomobil tanıtan bir kanal yapmak istiyorsun. Bu kanalı YouTube'da bir tane kanal bul. Abone sayısı fazla olan, görüntülenme sayısı fazla olan bu kanalı bir incele. Bu kanal sahibi neler yapmış, nasıl yapmış? Bunlardan kendine örnek çıkart. Mesela burada Prenses Elif diyor. üç milyon abonesi var. beş bin üç yüz tane video atmış. Hemen inceleyelim.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet.
Evet, en bir yıl önceki bu kapak. Abone olmayan kişilerin izlemesini istediği videoyu burada gösteriyor. Bir saat önce video atmış, on bir bin izlenmiş. üç saat önce atmış, on bir bin izlenmiş. yirmi bir saat önce. Bakın bu kişi bir, bir günde üç tane video atmış. Bir gün önce yazan videolar var. Evet, bu kişi nasıl videolar yapıyor? Bir bunun videolarını girin izleyin. Ben şu anda izlemiyorum çünkü telif hakkından dolayı. Evet.
<laughs> Ben, ben düştü dedim aşağıya ama kafayı çıkardı hemen oradan.
Mesela bakın burada başlık yazmış.
He?
Başlıkta en renkli doldurmayı yapan kazanır. Cozenilla Ice Cream for Brank Zeka oyunları, Toys oyuncak. Başlıkta anahtar kelimeler kullanmış. Bunu ben size önermem. S E O'su düşük. otuz iki zaten kırmızı renkte gösteriyor. Açıklamalara Yazmış kendisince. Evet, doldurmuş. Açıklamalar bak, Rus, Rusça bile yazmış. İletişim adreslerini yazmış. Mesela oyuncak kraliyeti diyor. otuz yedi dakikalık video çekmişler. Bakın reklam çıktı. Şu anda bu kanal sahibi ben tıkladım diye gelir elde ediyor. Reklam atla desem de gelir elde ediyor. yetmiş dokuz milyon izlenmiş bu. Oyuncak kraliyeti diyor. Türk kanalı. iki milyon aboneleri varmış. Evet, hiçbir profesyonel yok. Bakın profesyonel olmaya çalışmayın. Normal kamerayla videoyu çekiyor.
Şuradanlar geldi.
Yine reklam çıktı. Tamam, bir de bu kanala tıklayalım. Yani siz de mesela dedim otomobil dedim. Mesela otomobille ilgili kimdi bu? Doğan Kabak. Bir gir, nasıl çekiyor, nelere dikkat ediyor. bir milyon üç yüz yirmi bin abonesi var. üç yüz kırk dört tane de video atmış. Doğan Kabak kanalına tıkladık. Ben de abone olmuşum bu kanala. Bir gün önce video atmış. Bir hafta, iki haftada bir video atıyor bu kanal sahibi. Normal, sıkıntı olmaz. bir milyon teşekkür videosu diyor. Rolls Royce sahibine Tofaş kullandırdık diyor.
Bu işin tepe noktasını kullandıracağım sana.
Hani Rolls Royce'un bir üstü var mı?
Evet.
Var.
Sen de mi biliyorsun?
Var, var, ben de biliyorum. Ha? Da İnna kullandı. Daha önce ben bir gece kulübüne gittim, trende girdim.
Reklam çıktı.
Malum şimdi yayına verelim videoyu falan. Ondan sonra biz sana veririz arabayı. Sen istediğinde kapış.
Evet, beş milyon izlenmiş bu video.
Ha.
Siz de otomobille ilgili bir kanal açmak istiyorsanız söylediğim e, bir o konuyla ilgili kanalı inceleyin. Bu size fayda sağlar. Bir de ilk başta biz neyi doğru yapmamız lazım? Şimdi buradan biz gelir elde edeceğimiz için on dakika ve üzeri videolara biz fazla reklam koyma özelliğimiz olduğundan dolayı videolarınız on dakika ve üzeri olmasına özen gösterin. Tabii ki bu on dakika yapacağım diye de normal bir videonuzu yani berbatlaştırmayın. E, güzel içerikli, güzel anlatımlı videolar oluşturmanız lazım. Ha, çekmiş olduğunuz video kısa sürüyorsa üç dakika dört dakikaysa onu öyle bırakın. üç dakika dört dakika olsun. Ama oluşturacağınız videoları uzatabiliyorsanız on ila on beş dakika aralığında yapmanız sizin buradan YouTube'dan daha fazla gelir elde etmenizi sağlar. Bunu da zaten ilerleyen videolarımda bu gelirimizi arttırma konusunda size bilgiler vereceğim. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Bir de ilk başta diyelim YouTube'a videoyu yüklüyorsunuz. Bunun bin seksen piksel yani H D bin seksen p'de ki kalitede video olmasına özen gösterin. Bunun da nedeni YouTube, yani görüntü kalitesi yüksek olan videoları daha çok ön plana öneriyor. Önerilenlerde gösteriyor. Şu anda günümüzde sekiz K videoyu bile YouTube destekliyor artık. sekiz K kalitesinde çekilmiş bir videoyu YouTube'dan hem izleyebilir hem de yükleyebilirsiniz. Daha önceden en fazla dört K'yı destekliyordu. Ee, yeni yapılan güncellemelerle, geliştirmelerle bunu sekiz K'ya çıkarttılar. O yüzden yani sizin elinizdeki kamera dört K çekiyorsa videolarınızı dört K çekmenizde fayda var. Çünkü neden? Daha kaliteli videoyu YouTube diğer videolara göre daha çok öneriyor. Bu da iyi bir bilgi. Bu videom hakkında bilgilerim bu kadar. Yorumlara soru sorabilirsiniz. Cevaplamak isterim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.